Yani şeker hastalığı eşittir ölçüm hastalığıdır. O nedenle ölçüm son derece önemli.
Çin malı şeker ölçüm cihazları adeta ölüm saçıyor. Yanlış ölçüm yapan cihaz kullanımı sonucunda yapılacak yanlış bir uygulama diyabetli bireylerin hayatını tehlikeye sokuyor.
Bu aletlerin kesinlikle çok doğru bilgi vermesi gerekiyor.
Şeker hastalığının takibinde kullanılan bu cihaz eğer Çin malı olursa yanlış ölçüm yapabiliyor ve bu büyük hata da diyabetli bireyleri ölümle yüz yüze getiriyor. Diyabet hastalarının kullandığı ve şeker ölçümü yapan cihazların bir kısmı Avrupa'dan ithal ediliyor ancak bir kısmı da uzak doğu ülkelerinden, özellikle Çin'den ithal ediliyor. Çin'den gelen bu cihazların yanlış ölçümlerle vatandaşı yanılttığı iddia ediliyor.
Uzak Doğu'dan gelen aletler var. Bunun içerisinde Çin'den gelen var, Malezya'dan gelen var, Kore gibi ülkelerden gelenler var. Ve bunlar tabii ki şartnamelere uygun bir şekilde, ancak güvenlikle ilgili çok önemli şüphelerimiz var.
Fiyatları daha uygun olan bu cihazları maddi imkansızlıkları nedeniyle tercih etmek zorunda kalan vatandaşlar da cihazdan çıkan yanlış sonuçlara yapılan yanlış uygulamalarla ölümle adeta burun buruna geliyor.
Aleti aldığında mutlaka aletle ilgili bilgileri tam okuması gerekiyor. Bu aletin güvenilir olup olmadığını mutlaka yapabileceği bir şey yok burada maalesef. Sağlık Bakanlığı'nın önerdiği aletlerin içerisinden birisi olmasını öneriyorum. Bir başka şey de bu aletleri öyle ya da böyle kendi durumuyla ne kadar uyumlu bir netice gösterdiğini de mutlaka test etmesi gerekiyor.
Çin malı olan cihazlarda kullanılan şeritler için vatandaş ücret ödemiyor. Ancak kaliteli cihazların şeritlerine diyabetli bireyler ücret ödemek zorunda kalıyor. Şeker hastası olan ve maddi durumu uygun olmayan vatandaş ne yazık ki Çin malı cihazlar almak zorunda kalıyor.
Günde 6 sefer kan şeker ölçümü yapıyorum.
Yanlış ölçtüğünüz oldu mu?
Oldu.
Nasıl fark ettiniz o ölçümün yanlış olduğunu mesela?
İkinci bir farklı makineyle baktığımda ikisi arasında çok farklı değerler aldım ve ikisi arasındaki fark beni çok tedirgin etmişti. Biz bu makineye strip başı, kutu başı 20 lira fark ödüyoruz. Bu bizi çok kötü etkiliyor. Hani ben insülin pompası kullanıyorum. Aylık ona bir ayrı ödemem var.
Endokrinoloji uzmanı Profesör Doktor İlhan Yetkin, Çin malı cihazların hasta için büyük bir risk taşıdığını söylerken özellikle bu konuda SGK'nın vatandaşın yanında olması gerektiğini belirtti.
SGK'nın da üzerine bir görev düşüyor. SGK'da bu konuda biraz daha hastalardan yana olmasında yarar var. Çünkü o insanların hayatı o rakamı öğrenmekten geçiyor. O nedenle SGK biraz daha burada tavizkar olmasında ve vatandaştan yana olmasında yarar var diye düşünüyorum.
Profesör Doktor Yetkin vatandaşların mağdur olmaması adına önlemlerin artırılması gerektiğine vurgu yaptı.
Sağlık Bakanlığı yeni bir tedbir almasında yarar var. Güvenilirliğini kanıtlayan ve doğruluğunu kanıtlayan aletler konusunda hastaları mutlaka yönlendirmesinde yarar var diye düşünüyorum.